Boş bir şişe su ile tamamen dolu iken beş yüz gram, bir nokta dört gram bölü santimetre küp öz kütleli sıvı ile tamamen dolu iken altı yüz altmış gram geliyor. Bu şişe iki nokta dört gram bölü santimetre küp öz kütleli sıvı ile tamamen dolu iken kaç gram gelir? Evet, bunun için arkadaşlar şöyle şişeyi bir kap olarak yapalım. Bu şişe su ile dolu iken arkadaşlar beş yüz gram geliyor. Daha sonra suyun öz kütlesi bir gram bölü santimetre küptür. bir nokta dört gram bölü santimetre küp öz kütleli sıvıyla dolu iken de altı yüz altmış gram geliyor. Arkadaşlar şişenin kütlesine M diyelim. O halde birinci durumda şişenin kütlesi ile suyun kütlesi beş yüz grama eşit. Yani M artı M su eşittir beş yüz gram. Burada arkadaşlar suyun kütlesini öz kütlesi çarpı hacmi şeklinde yazalım. O halde M artı suyun öz kütlesi bir, bir çarpı V beş yüz grama eşit. Diğer kapta ise yine şişenin kütlesi yani M ile öz kütlesi çarpı hacmi bize sıvının kütlesini verir. Bu altı yüz altmış grama eşit. Bu iki denklemi ortak çözersek, üstteki ifadeyi eksiyle çarpıp toplarsak buradan M'leri sadeleştiririz. bir nokta dört V'den de V'yi çıkardığımızda sıfır virgül dört V kalır. altı yüz altmıştan beş yüzü çıkardığımızda bu değer yüz altmışa eşit olur. O halde V dediğimiz yüz altmış bölü sıfır virgül dört. Bunu arkadaşlar her iki tarafı on ile çarparsak bin altı yüz bölü dörde yani dört yüz santimetre küpe eşit olur. O halde şişenin hacmi dört yüz santimetre küptür. Birinci ifadede V gördüğümüz yere dört yüz yazarsak demek ki şişenin kütlesi de yüz gram değerine eşit olur. O halde üçüncü durumda bu kap arkadaşlar öz kütlesi iki virgül dört gram bölü santimetre küp olan sıvıyla dolduruluyor. Hemen buradaki sıvının kütlesini hesaplayalım. Öz kütle çarpı arkadaşlar hacim. Bunun hacmi dört yüz olduğundan dolayı iki virgül dört ile dört yüzü çarpalım. Evet, bunu hemen hesap makinemle yapıyorum. iki virgül dört çarpı dört yüz. Evet, bu dokuz yüz altmış gram olur. Burada arkadaşlar toplam kütleyi soruyor bize. Kabın kütlesini de yüz gram olarak bulmuştuk. Bunları topladığımızda toplam bin altmış gram değerine ulaşırız. Doğru cevabımız D'dir.
Kütlesi M olan bir kap X sıvısı ile tamamen doldurulduğunda kabın kütlesi üç M oluyor. Hemen burada arkadaşlar X sıvısının kütlesini yazalım. Kabın kütlesinden üç M'den kabın kütlesini çıkardığımızda X sıvısının kütlesi iki M'dir. X sıvısının yarısı boşaltılıp kap Y sıvısıyla tamamen doldurulduğunda ise kabın toplam kütlesi dört M oluyor. Evet, şöyle kap yapalım arkadaşlar. Demek ki X sıvısının kütlesini iki M bulmuştuk. Alt tarafı M, üst tarafı M olarak yazalım. Şimdi X sıvısının yarısını boşalttığımızda yine X sıvısından M kadar var. Kabın kütlesi de M kadar. Burayı Y sıvısıyla doldurduğumuzda kabın toplam kütlesi dört M kadar oluyor. O halde Y'nin üst kısmının şu kısmının kütlesi iki M kadar olmalıdır. X sıvısının öz kütlesinin Y'ninkine oranı bize soruluyor. Arkadaşlar kabın hacmine iki V kadar diyelim. O halde X sıvısının öz kütlesi iki M bölü iki V'ye yani M bölü V'ye eşittir. Y'nin öz kütlesi ise burada toplam iki M kadar sıvımız vardı. Bu sıvının hacmi V kadar olduğundan dolayı bununki de iki M bölü V kadardır. Bu iki ifadeyi birbirine bölersek birinciyi aynen yazıyoruz. İkinciyi ise ters çevirip bununla çarpıyoruz arkadaşlar. Buradan V'leri ve M'leri sadeleştirdiğimizde sonucu bir bölü iki olarak buluruz. Hacmi dört yüz santimetre küp olan kütlesi önemsiz bir kap, kütle hacim grafikleri şekildeki gibi olan X Y sıvılarıyla doldurulduğunda altı yüz gram geliyor. Buna göre kaba konulan X sıvısının kütlesi kaç gramdır? Evet, hemen kütle hacim grafiğinden sıvıların öz kütlelerini bulalım. X'in öz kütlesi on altı bölü on yani bir virgül altı gram bölü santimetre küp. Y'nin öz kütlesi de arkadaşlar on iki bölü ondan bir virgül iki gram bölü santimetre küptür. Hacmi dört yüz santimetre küp olan kapta arkadaşlar X sıvısının hacmine V diyelim. O halde bize denilen M X artı M Y toplam altı yüz gram olmuş. Arkadaşlar e, M'i de D çarpı V olarak yazıyorum. X sıvısını yazıyorum. bir nokta altı bunun hacmine V kadar dedim. Artı. Şimdi Y sıvısının kütlesini yazıyorum. Toplam hacmimiz arkadaşlar dört yüz kadardı. dört yüz santimetre küpün V kadarı X ise dört yüz eksi V kadarı da Y sıvısı olur. Bunun toplamı ise altı yüz gram olarak bize verilmiş. Bu işlemi yaptığımızda bir nokta altı V artı bir nokta iki ile dördü çarparsam dört yüz seksen eksi bir nokta iki V eşittir altı yüz.
Arkadaşlar buradan bir nokta altı V'den bir nokta iki V'yi çıkarırsam sıfır nokta dört V kalır. Bunu da eşitliğin diğer tarafına atarsam yüz yirmi. O halde V'yi yüz yirmi bölü sıfır virgül dört ya da bin iki yüz bölü dört yani üç yüz santimetre küp olarak bulurum. O halde kaba konulan X sıvısının hacmi üç yüz santimetre küptür. Şimdi X sıvısının kütlesini hesaplayalım. Sıvının öz kütlesi bir nokta altı idi. Hacmi de arkadaşlar bize üç yüz olarak verilmiş. O halde bu ikisini çarptığımızda sonucu dört yüz seksen gram olarak buluruz. Aynı sıcaklıktaki K L sıvılarının kütle hacim grafikleri şekildeki gibidir. Boş bir şişe K sıvısı ile tamamen dolu iken beş yüz gram, L sıvısı ile tamamen dolu iken üç yüz yirmi gram geliyor. Bu şişenin yüzde yirmisi K sıvısı ile geri kalanı da L sıvısı ile tamamen dolu iken şişe kaç gram gelir? Evet. Arkadaşlar hemen K'nın ve L'nin öz kütlelerini grafikten bulalım. K'nın öz kütlesi altı bölü üç, iki gram bölü santimetre küpe eşittir. L'nin öz kütlesi de dört bölü dörtten bir gram bölü santimetre küp değerine eşittir. Bizim şöyle bir kabımız olsun. Bu kabımızı K sıvısıyla ve L sıvısıyla ayrı ayrı doldurduğumuzda K sıvısıyla dolu iken beş yüz gram, L sıvısıyla dolu iken ise üç yüz gram gelmiş. Kabın hacmine V kadar diyelim. K sıvısının öz kütlesinin artık iki olduğunu biliyoruz. L'nin öz kütlesi ise bir gram bölü santimetre küp. Arkadaşlar burada K sıvısının hemen şöyle yazalım. Herhangi bir sıvının kütlesini öz kütlesi çarpı hacmi olarak yazabiliriz. Şişenin kendi kütlesine M kadar dersek ilk durumda kaptaki toplam kütle kabın kütlesi artı sıvının kütlesidir. Ben sıvının kütlesini de öz kütlesi çarpı hacmi olarak yazıyorum. Bu değer beş yüz grama eşit. İkinci durumda ise yine kabın kütlesi M kadar, sıvının kütlesi bir çarpı V kadar, bu değer de üç yüz grama eşit. Bu iki ifadeyi ortak çözersek alttakini eksiyle çarpıp topladığım zaman V'nin iki yüz santimetre küp olduğunu bulur. O halde arkadaşlar V iki yüz santimetre küp ise kabın kendi kütlesi de yüz santimetre küp, pardon yüz gram olmalıdır. Evet, şimdi bize sorulan kısma gelelim. Bu şişenin yüzde yirmisi arkadaşlar, şişenin tamamının hacmini iki yüz santimetre küp dedim. Şişenin yüzde yirmisi K sıvısı ile geri kalanı L sıvısı ile dolu olması gerekir. Hemen burada iki yüzün yüzde yirmisini hesaplayalım. Bunun için yirmi ile çarpıp yüze böleriz. Yani kırk santimetre küp olur. O halde kapta kırk santimetre küp K sıvısı vardır. Şimdi teker teker K ve L sıvılarının kütlelerini hesaplayalım. K sıvısının kütlesi eşittir. Öz kütlesi çarpı hacminden seksen gram buluruz. L sıvısının kütlesini hesaplayalım. L sıvısının öz kütlesi bir. Hacmi de arkadaşlar iki yüzden kırkı çıkardığımızda yüz altmış, yani yüz altmış gram olarak bulunur. Kabın kendi kütlesini de yüz gram olarak bulmuştuk. O halde bunları topladığımızda yüz artı iki yüz altmış artı seksen arkadaşlar. Evet, bu ifadeleri topladığımızda yüz, iki yüz altmış toplam, evet üç yüz kırk gram değerine ulaşırız. Düşey kesiti şekil birdeki gibi olan boş kap debisi değişmeyen su ile dolduruluyor. Bu kabın dolması sürecinde kaptaki su için şekil ikideki grafiklerden hangileri doğrudur? Evet arkadaşlar. Hemen birinci grafiğimize bakalım. Kapın, e, kaptaki sıvının kütlesi arttığında hacmi de bununla doğru orantılı artar. Yani öz kütle değişmez. O halde kütle hacim grafiği burada verildiği gibi olur. Kap giderek genişlediğinden dolayı sıvı yüksekliği arkadaşlar giderek daha yavaş artar. Yani yükseklik artışının hızı azalır. Bu grafiğimiz de bu şekilde olur. Öz kütle hacim demiş arkadaşlar. Bir sıvının e, sıcaklığı değiştirilmediğinden dolayı hacminin artması öz kütlesini de değiştirmez. O halde verilen grafiklerden tamamı doğru olur. Bir kap öz kütlesi sıfır virgül sekiz gram bölü santimetre küp olan sıvı yağ ile tamamen dolu iken altı yüz gram geliyor. Sıvı yağın bir kısmı boşaltılıp kap su ile tamamen doldurulup tartıldığında ise yedi yüz gram geliyor. Buna göre kaptan boşaltılan sıvı yağın kütlesi kaç gramdır? Evet arkadaşlar, bunu şöyle yapalım. Bir kap tamamen sıvı yağ ile doldurulmuş. Buradan bir miktar sıvı yağ boşaltıp üst tarafını su ile dolduruyoruz. Hemen şöyle yazalım. Toplam kütlemiz altı yüz gram eksi. Buradan boşalttığımız sıvı yağın hacmine V diyelim. Kütlesi ise arkadaşlar kütlenin artık D çarpı V ile bulunduğunu hemen yazabilmeniz gerekir. Bunun kütlesi sıfır virgül sekiz V kadardır.
Bu kısım, bunu çıkardığımızdan dolayı eksi yazıyoruz. Daha sonra ise su ile dolduruluyor. Suyun öz kütlesi bir olduğundan dolayı buraya eklediğimiz suyun kütlesi bir çarpı V kadar olur. Ve son durumda kütle yedi yüz gram olur. O halde buradan gerekli işlemleri yaptığımızda buradan sıfır virgül iki V elde etmiş olduk. altı yüzü diğer tarafa atarsak yüze eşit olur. Demek ki V dediğimiz yüz bölü sıfır virgül iki. Yani bunu da bin bölü iki olarak yazabiliriz. Demek ki kaptan arkadaşlar beş yüz santimetre küp sıvı yağ boşaltmışız. Bizden istenen boşaltılan sıvı yağın kütlesini bulmak arkadaşlar. Hemen M eşittir D çarpı V yapıyorum. Sıvı yağın öz kütlesi sıfır virgül sekiz. V'yi de biz beş yüz santimetre küp olarak bulmuştuk. O halde buradan dört yüz gram değerine ulaşırız. X, Y, Z sıvılarının kütle hacim grafikleri şekildeki gibidir. Kütlesi önemsiz boş bir kap eşit hacimli Y, Z sıvılarıyla tamamen doldurulduğunda kütlesi altı yüz gram olduğuna göre bu kap X sıvısı ile tamamen dolu iken kaç gram gelir? Evet arkadaşlar, şöyle yapalım. Bu kabın hacmine iki V kadar diyelim. X ve Y, Y ve Z sıvılarından eşit hacimlerde yani V kadar aldığımızda Y sıvısının kütlesi iki M kadar, Z sıvısının kütlesi de M kadar olur. O halde bu kaba toplam üç M kadar sıvı koyduk ve toplam kütle altı yüz geldiğine göre M dediğimiz iki yüz gram olur. Şimdi biz bu kabı X sıvısıyla doldursaydık görüldüğü gibi arkadaşlar X sıvısının V kadarlık hacmi üç M kadardır. O halde buraya üç M kadar koyarsak üst tarafa da üç M kadar koyarız. Dolayısıyla kaba altı M kadar X sıvısı koyarız. Buradan M'yi iki yüz olarak bulmuştuk. altı çarpı iki yüz eşittir bin iki yüz gram olarak sonucu bulmuş oluruz. Tamamen su ile dolu bir bardak tartıldığında üç yüz gram geliyor. Bu bardağın içine kütlesi elli gram olan metal bir bilye konuluyor ve suyun bir kısmı taşıyor. Son durumda bardağın içindekilerle birlikte kütlesi üç yüz otuz gram olduğuna göre metal bilyenin öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür? Evet arkadaşlar, bize verilenlere baktığımızda metal bilyenin kütlesi elli grama eşit. Toplam kütlesi arkadaşlar üç yüz gram olan bir bardağımız var. Bu bardağın içine Biz elli gram kütleli bir cisim koyduğumuzda toplam kütlenin üç yüz elli gram olmasını bekleriz. Fakat toplam kütle üç yüz otuz gram olduğuna göre demek ki kaptan yirmi gram su taşmıştır. Suyun öz kütlesi de bir olduğundan dolayı yirmi gramın hacmi yirmi santimetre küptür. O halde bu cisim kendi hacmi kadar hacimde sıvı taşırmıştır. Yani bu cismin hacmi de yirmi santimetre küptür. Bizden öz kütlesini istiyor. O halde M bölü V yaparsam elli bölü yirmiden öz kütleyi iki virgül beş gram bölü santimetre küp olarak buluruz. Şekildeki taşırma kabı taşma seviyesine kadar X sıvısıyla doludur. Bu kabın içine öz kütlesi bir nokta altı gram bölü santimetre küp olan sekiz yüz gram kütleli katı bir cisim konuluyor ve X sıvısının bir kısmı taşıyor. Kabın kütlesinde iki yüz gram artış olduğuna göre X sıvısının öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür? Evet arkadaşlar, kaba, kaba sekiz yüz gram bir e, kütleli bir cisim koyduğumuzda normalde kabın kütlesinin sekiz yüz gram artmasını bekleriz. Kabın kütlesi iki yüz gram arttığına göre buradan taşan sıvının kütlesi altı yüz gramdır. Evet. Burada taşan sıvının hacmi de bu e, cismin hacmine eşittir. Tamamı battığından dolayı bu cisim kendi hacmi kadar hacimde sıvıyı taşırmıştır. M eşittir D çarpı V bağıntısında bu cismin kütlesi sekiz yüz gram, öz kütlesi de bir nokta altı olduğundan dolayı hemen hacmini arkadaşlar sekiz yüzü bir nokta altıya bölerek bulabiliriz. Bunu da bu işlemi yaparsak arkadaşlar beş yüz santimetre küp değerine ulaşırız. O halde bu cismin hacmi beş yüz santimetre küptür. Dolayısıyla taşan sıvının hacmi de beş yüz santimetre küptür. Bizden istediği sıvının öz kütlesi. Sıvının kütlesini altı yüz gram olarak ifade etmiştik. Arkadaşlar hacmi de beş yüz olduğundan dolayı altıyı beşe bölersek bir nokta iki gram bölü santimetre küp değerine ulaşırız. Hacmi yüz santimetre küp olan şekil birdeki dereceli silindirin içinde seksen santimetre küp su vardır. Bu silindirin içine on tane metal bilye konulduğunda kaptan on santimetre küp su taşıyor ve silindirin kütlesi yüz kırk gram artıyor. Buna göre bilyelerin öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür? Arkadaşlar e, buraya baktığımızda kabın kütlesi toplam yüz kırk gram artmış fakat yüz on santimetre küp yani on gram su taştığında, eğer su taşmasaydı yani on gram su taşmamış olsaydı kabın kütlesi toplam yüz elli gram artardı. O halde buradaki on tane bilyenin kütlesi yüz elli gramdır. Demek ki bir tane bilyenin kütlesi on beş gramdır.
Şimdi ise hacimlerini hesaplayalım. Burada arkadaşlar on tane V var. Öncelikle su seviyesi buradaki boşluğu doldurmuş. Yani burada yirmi santimetre küp boşluk var. Ardından da on santimetre küp su taştığına göre V dediğimiz üç santimetre küptür. Artık öz kütlesini M bölü V bağıntısıyla hesaplayabiliriz. Yani on beşi üçe böldüğümüzde beş gram bölü santimetre küp değerine ulaşırız.